Merhaba, bir önceki videoda Windows Forms ödevi olan otobüs bilet rezervasyon sisteminin design ve kod kısmını hazırlamıştık. Bu videoda da çalıştırma kısmını hazırlayacağız. Öncelikle çalıştıralım. <laughs> İlk olarak bütün bilgileri seçeceğim. Gidiş dönüşü bilet almak istiyorum yapalım ilk olarak. İstanbul'dan Bursa'ya dönüş yapalım sonrasında. Gidiş tarihi bugün olsun, dönüş tarihi 28 olsun. Rastgele saat belirliyorum. Koltukta kodda belirttiğimiz gibi 50 adetle sınırlı. Biz 19'u seçmiş olalım bu sefer. Fiyat 350 TL idi. Burada bir bildirim düşüyor. Bilet başarıyla alındı. Toplam fiyat 600 TL. Gidiş dönüşü hesaplayarak 600 TL diyor. Aşağıda da list box'ımda kişisel bilgiler bulunuyor. Tekrar oraya yazıldı. Sonrasında kapatıp tekrar çalıştırayım. <coughs> Bu sefer gidiş dönüşlü olarak almayacağız. Sadece gidiş seçiyorum. Gidiş tarihimiz 21 olsun. Saat belirleyelim. Otobüs koltuk seçeneğimizden seçelim. Bu sefer 350 TL olarak hesaplıyor ve yine list box'ımda detaylar gözüküyor. Videomu buraya kadar da izlediğiniz için teşekkürler.